Evet arkadaşlar. Benim oda bu şekil. Derslerim beni bekliyor. Bugün ne yapacağız? Yemek yapmam da lazım. O yüzden lahana saracağız hep birlikte. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şöyle buraları biraz topladım. Tencere bulmam lazım. Dağınıklığa takılmayın diyorum çünkü ev kira. Kirada olduğumuz için yaptıramıyoruz hiçbir şeyi. Betonda taşın üstünde yaşıyoruz. Şimdi buna şöyle çeşmeden su ekliyoruz. Evet. Suyumuzu kaynatıyoruz. Daha sonra lahanayı içine atacağız. Haşlanacak. 5-20 dakika diyorlar ama o civarlarda işte bazen 25 dakika falan oluyor. Lahanamız da bu. <laughs> Ne kadar almışım? 15 lira 85 kuruş. Sanki kirli gibi geldi. Yıkasam geçer mi acaba? Bir bakacağım. Allah'ım inşallah hepsi öyle değildir yaprakların ya. Evet. Bir tanesini çıkarttım. Bu yaprağı da atalım. Şimdi daha temiz oldu. Şöyle. <laughs> Hastalıklı gibi bir şeyler var ama şöyle göstereyim. Anlamadım ne olduğunu. Zaten böyle hastalıklı gibi olan yaprakları atıyorum da. Sağlam olanları şey yapıyorum. Oradan karanlık çıktığı için bu taraftan çekme kararı aldım. Yüzüm gözüm <laughs> görünsün biraz. Bu suyumuz kaynadıktan sonra lahanayı içeri atacağız. Daha sonra iç malzemelerini hazırlayalım bari şimdi şurada. Aa, soğan kalmamış. Soğan kalmamış evde. Bir tane soğan kalmış. Hayır, bir de satılan soğanlar da bir tuhaf yani. Soğanlara da bir haller ettiler. Ne oluyor bilmiyorum yani. Gidiyorsun soğan almaya, soğanlar böyle bir tuhaf. Hani sert değil, böyle içi çürük gibi. Çoğu da çürüyor kendi kendine evde 2 günde. Bir tane soğan şuraya rendeleyeyim tabağın içine. Güç de kalmamış anasını satayım. Of, yoruldum vallahi. Şimdiden yoruldum. Soğan gitmiyor. Yeter. Şu kalanını da atalım ya. Uğraşamayacağım. Tamam. Ay, gözlerim yaşardı. Şöyle soğanımızı rendeledik. Kalan kalsın, bunları sonra yıkarım. Böyle şu kabın içine koyacağım. Evet arkadaşlar, pirinç yıkama kabımını <laughs> söyleyemedim. Pirinç yıkama kabını bulamıyorum. Kim bilir annem onu nereye koydu. Şimdi evde olsaydı kavga etmiştik. Sırf pirinç yıkama kabını nereye koyduğunu söylemesi için kavgayı başlatmıştık. İşte bu ev böyle ya. Böyle böyle güzel. Çok güzel, her şey mükemmel. Şahlanıyoruz, şahlanıyoruz. Çekiyor mu bilmiyorum. Herhalde çekiyor şu an. Evet, biraz sinirlendim ama şöyle lahanayı artık kaynamış suya atıyoruz.
Allah'ım inşallah taşmaz. Birazını dökeyim. Heh. Evet. Fazlalığını attık. Sığmadı böyle. Böyle olacak artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bugünlük böyle. Ben nerede yıkayacağım acaba? Acaba. Acaba anne, acaba nereye koydun? Evde hiçbir şey bulamıyorum. Zaten burası kendi mutfağı burası. İstediğini yapıyor her yer her yerde. Böyle hiç sevmiyorum ama yapmak zorundayım yani. Pirinç yıkama kabını nereden bulacağım? Komşudan mı istesem, ne yapsam bilemedim yani. Buraya mı koydu acaba? Yok, burada da yok. Kafayı yiyeceğim ben. Zaten yedim yavaş yavaş. Sonunda buldum. Sonunda buldum. Allah'ım çok şükür Allah'ım. Bak bu evde başıma böyle en ufak güzel bir şey gelse şükrediyorum artık. Çünkü biliyorum yani başıma çok kötü şeyler geldiği için artık en ufak şeyde seviniyorum. Yoksa yaşayamam. Bardak da çatlak. Nasıl kullanıyor hala annem anlamış değilim yani. Atılması gereken hiçbir şeyi atmıyor. Ben en iyisi bunu kullanmayayım da şuradan bir tane farklı bir bardak. Bunu da atmıyor, bilmiyorum, böyle kenarda tutuyor. Atarsam şimdi bağırır bana. Hı. Bu kadar yeter yani. Evet. Saat şu an öğlen 2. Soğanı da katıyorum. İnşallah bozulmamıştır ya. Bu karabiber galiba. Fazla kalmamış zaten, dökeyim hepsini. Bilin bakalım ne unuttum. Orta kısmını kesmeyi unutmuşum. Neyse şimdi şuradan kesmeyi düşünüyorum. Bu şekilde kopardım. Neyse bunu da başardık üstümüzü falan yakmadan. Bu arada içine tuz da eklemeyi unutmuyoruz. Bir kaşık da tuz attım. Kapatalım. Kendi kendine olsun. Buraya geçtim. İçine ne koydum? Bir tane soğan, 2 bardak pirinç, 2 yemek kaşığı salça, karabiber, bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi nane ekleyeceğim bir tatlı kaşığı. Şöyle. Aslında maydanoz da konuyor da maydanoz yok sanırım. Bir de zeytinyağı koyacaktık. Unutuyordum. Çiçek yağı da koyabilirsiniz. Böyle kafama göre dökeceğim vallahi. Tamam, yeter herhalde bu kadar. Bunu nasıl çıkartacağım? O var. Bunun içine soğuk su dolduruyoruz. Buradan çıkarıp koyacağım.
Evet. <laughs> Başardım. Böyle yorucu bir iş. Burada böyle soğurken daha sonra yapraklarını ayıracağız. Daha sonra iç malzemesini karıştırıp doldurmaya başlayacağız burada. Evet. Yapraklarını tek tek burada ayıracağım. Oo, güzel olmuş. <laughs> Çok güzel, şuna bakın. Şöyle biraz daha pişireyim bunu. Şöyle bir tencere getirdim. Bu tencereye yapacağım. Şöyle koyduk. Hani bu yanmasın diye, dibi yanmasın diye. Şimdi bunu kaldırıp götürüyorum. Bıçak da alayım. Karanlık oldu. Işığı yaktım. Şimdi ellerimi yıkadım geldim. Şunu karıştıracağım. Şimdi tekrar elimi yıkayacağım. Lahananın kalanı içeride haşlanırken şimdi burada bunları yavaş yavaş sarmaya başlayacağım. 10 dakika sonra da gider bakarım. Şöyle yapayım. Böyle artık parçalar. Evet, şöyle sarıp sarıp koyuyoruz. Evet, içeride bir şeyler oluyor. Gidip bakayım. Altını kapattım. 5 dakika sonra onu da yavaş yavaş alacağım. Ama gerçekten yaprak çok iyi ya. Bakar mısın yani? Yaprağın güzelliğini görüyor musun? Yaprak çok güzel. Şuna bak abi, ne kadar güzel ya. Şuna bak. Efsane değil mi? Şimdi gideyim bakayım. Lahananın kalanını <laughs> orada çıkartmaya çalışırken üstüme şakırt diye böyle sular sıçradı. Şakırt diye yalnız. Neyse. Çıkarttım ama güzel oldu. O da böyle yumuşadı. Güzel. Evet. Sudan geçirdim. Biraz daha su var içinde. Soğusun diye. Gerçekten yaprak kendini gösteriyor. Çok güzel. Güzel. <laughs> Tamam, bu kadar yeterli.
Evet, son sarmayı yaptım. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel. Şöyle koyuyorum. Of, yoruldum. Şimdi bunun içine sosu var. Onun sosunu yapacağım. Şöyle sarmamın güzelliğini de çekeyim. Bakın ne kadar güzel oldu. Sosunu hazırladım. 400 gram falan su var. Bunun tamamını doldurduğum zaman çünkü biraz suyu fazla gelip gibi oluyor. Ne kadar koydum? İşte 400 gram falan su var. Bir yemek kaşığı salça. Daha sonra biraz zeytinyağı koydum. 400 gram su. Bir tatlı kaşığı da tuz attım. Şimdi üstüne dökeceğim bunu. Şöyle yavaş yavaş dökelim. Sıcak olsun diye biraz ısıttım. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Şimdi bunu kapak getirip kapatacağım. Şöyle bir kapak getirdim. Şöyle kapatıyorum hemen. Hemen ocağa koyuyoruz bunu böyle. Buralar da artık dağıldı gitti. Bunları da topluyoruz tabii. Ortalık biraz <laughs> batık. Böyle ocak falan leş gibi ama yemeğim de oluyor. Güzel oldu. Biraz yoruldum ama şöyle ortalığı da biraz topladım şöyle. Masayı falan sildim. Şunu da şöyle koydum. Belki annem kapuska falan, lahananın salatasını falan yapıyorlar. Belki öyle bir şey yapar diye. Hani ziyan <laughs> olmasın diye. Böyle kenara koydum. Herhalde bir saate kadar pişer. Siz görmediniz ama tabii ki ben çatalı, kaşığı, bıçağı yerleştirdim. Bulaşık makinesi bitti, onu yerleştirdim. Bütün günüm gitti yalnız. Yani bütün günüm ev işine gitti. Ne bir kitap okuyabildim, ne başka bir şey yapabildim. İşte bu gerçekten yorucu oluyor. Evet, buraları topladım. Tekrardan yıkadım bulaşıkları falan. Az önce baktım içine. Suyu az gelmiş. O yüzden şimdi biraz su kaynatıp içine dökeceğim. Hep suyunu fazla atıyordum. Bu sefer az gelmiş. Neyse, şimdi ekleme yapacağım. Daha sonra pişirmeye devam edeceğim. Evet, suyunu da ekledim. Fokur diyor. Şöyle. Biraz fazla mı kaçtı bu sefer, ne oldu bilmiyorum. Of, gerçekten çok yorucu bir iş bu ya. Gerçekten. 2 saattir ayaktayım. <laughs> Sarıyor ne diyorum falan. Bayağı bir yoruyor insanı. Evet, şimdi yeme zamanı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İnşallah tadı güzel olmuştur. Bakalım şimdi. Ben de ilk kez yiyeceğim. Şöyle göstereyim. <laughs> Tuzu falan çok güzel olmuş.
Tencerenin son halini de göstermeden geçmeyeyim dedim bu videoda. <laughs> İlk kez tencereyi yakmış oldum.